METAVERSE. Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Henüz üniversite yıllarındayken kurduğunuz, kısa sürede dünyanın en büyükleri arasına giren sosyal medya kalesi şirketinizin duvarlarında son zamanlarda çatlaklar oluşuyor, gündeme skandallarla geliyor. Bu sorunlarla nasıl başa çıkardınız? Tabii ki şirketin ismini değiştirip açtığınız yeni sayfadan yolunuza devam ederek. Bu cevabın sahibi Mark Zuckerberg. Küçük bir tabela değişikliğiyle bu işi ucuza kapatan zeki adamımız aynı zamanda METAVERSE kavramını neredeyse her yerde duymamızı sağlayan kişi. METAVERSE vizyonuna gerçekten inandığının göstergesi olarak mı, çatı şirketinin adı olan Facebook'u Meta ile değiştirdi yoksa bu sadece bir imaj yenileme hamlesi miydi, hala bir tartışma konusu. Fakat kesin olan bir şey varsa bu Meta şirketinin Metaverse'ü inşa etmek için kolları sıvadığı. METAVERSE, evren anlamına gelen universe kelimesiyle öte anlamına gelen antik Yunan kökenli meta kelimesinin birleşimiyle oluşuyor. Evren ötesi veya art evren şeklinde Türkçeleştirilen kelime ile ilk tanışmamız 1992 basımı Snow Crash romanı ile oluyor. İnternetin sanal gerçeklik temelli bir biçime evrileceğini öngören bu romanda insanlar kendilerinin sanal temsilleri olan avatarları aracılığıyla sanal gerçeklik gözlükleri ve kulaklıklarını takıp çevrim içi dünyaya geçiş yaparlar. METAVERSE romandaki insanlar için distopik hale gelmiş bir dünyadan kaçtıkları başka bir evren anlamına geliyordu. METAVERSE vizyonerleri de distopya kısmı hariç buna benzer bir dünya hayal ediyorlar. Hatta onlar biraz da ekleme yaparak sanal dünyanın içine gerçek dünyanın linkini de bırakacaklar. Burası gerçek evrenle sanal evrenin birleştiği, her iki evrenin de ötesinde bir evren. İnternet aracılığıyla ekranlara bakarak yaptığımız aktiviteler artık ekranların dışına taşıp somut bir hal alacak. Sanal bildiğimiz anlamını kaybedecek. Örneğin en sevdiğiniz film karakteri onu izlediğiniz ekrandan çıkıp odanızdaki sandalyenize oturabilecek veya siz onun evrenine geçiş yapabileceksiniz. Görüntülü olarak aradığınız ailenizle aranızda ne kadar uzaklık olursa olsun aynı ortamı paylaşıyormuş gibi konuşup hasret giderebileceksiniz. Arkadaşlarınızla aynı sınıfı paylaşmak için okula gitmek tek seçenek olmayacak. Gözlüklerinizi taktıktan sonra gördüğünüz her yer sizin yeni sınıf ortamınız olacak. Ve evet, Zeki Müren de sizi görecek.
Eğer isterseniz kendisiyle muhabbet bile edebileceksiniz. Yani METAVERSE hali hazırda yapabildiklerinizi daha iyi deneyimleyebilmenizi sağlarken diğer tarafta bu evrende yapamadıklarınızı yapabileceğiniz bir ortam da vaat ediyor. Yapabileceklerinizi hayal etmeniz içinse gözlerinizi kapatmanızı değil açmanızı söylüyor. Sanal gerçeklik başlığınızı takın ve bu evrende dilediğinizi yapın. Sınırlarını hayal gücümüzün belirlediği bu evren, sınırsızlığı ve kuralsızlığıyla ütopyadan çok distopyaya benzese de çığır açıcı buluşları da beraberinde getiriyor. Şu anda en çok etki göstermesi beklenen alan ise sağlık. Metaverse'ün bu etkili ve verimli çevrim içi erişim desteği sayesinde doktorlar, hastaneler ve tıbbi araştırma kuruluşları arasında kurulabilecek işbirliklerinin ve vaka analizi çalışmalarının önü açılacak. Uygun tedavilerin üretilebilmesi için çeşitli sanal tıbbi tartışma ortamları oluşturulabilecek. Sağlık çalışanları bulaş riski taşıyan COVID-19 gibi hastalıkların tanı ve tedavilerini METAVERSE üzerinden risksiz şekilde gerçekleştirebilecek. Tedavisi zor olan, hızla hareket edilmesi gereken ve hayati tehlikesi olan hastalıkların teşhis ve tedavi süreçleri bu sayede daha ucuz ve kolay ve erişilebilir hale gelecek. Bu hem doktorları hem hastaları yolculuk yapma yükünden kurtararak bu tarz hastalıkların tedavisinde ihtiyaç olan erken tanı ve teşhise imkan tanıyabilecek. Sağlık çalışanları hasta ve yaşlıların evde ve hastanelerde bakımı sırasında bu kişilerle 3 boyutlu avatarları sayesinde METAVERSE üzerinden sürekli ve etkili iletişim sağlayabilecek. Bu noktada sağlık personeli ile iletişimde olmak hastaların, en çok da yalnız yaşayan yaşlıların duygusal durumlarına destek olacak. Aralık 2019'da Birleşik Krallık'taki St. George Hastanesi'nden alınan verilere göre VR gözlüklerin kullanımının uyanık halde ameliyata giren hastaların kaygılarını büyük ölçüde azalttığı görülmüş. Hastaların %100'ü VR gözlüğü takmanın genel hastane deneyimlerini iyileştirdiğini belirtmiş. %80'i gözlüğü taktıktan sonra daha az ağrı hissettiklerini ve %73'ü kaygılarının azaldığını bildirmiş. Hastaların uyanık yapılan ameliyatlarda METAVERSE üzerinden profesyoneller ya da aile üyeleri ve arkadaşlarıyla görüştürülmesiyle bu kişilerin kaygı seviyelerini azaltma ve yapılan ameliyatları sorunsuz kılma şansı olabilecek.
Metaverse aracılığıyla tıp öğrencilerinin ve doktorların yaşlılarla kurduğu empatiyi arttırmak mümkün hale gelecek. New England Üniversitesi'nde yapılan uygulamalı bir araştırmaya göre özellikle VR teknolojisi öğrencilerin yaşa bağlı sağlık sorunlarını anlamalarına yardım ediyor. Bu sayede öğrencilerin görme, işitme kaybı veya Alzheimer hastalığı gibi sorunları olan yaşlı yetişkinlere karşı hissettikleri empati artıyor. Bu açıdan bakıldığında Metaverse ile yaşlıların sorunlarını detaylıca açıklamak ve genç doktorlarla yaşlıları bir araya getirerek hem farkındalığı hem de empatiyi arttırmak mümkün olacak. Metaverse üzerinden yapılacak robotik cerrahi sayesinde acil bir durum olduğunda konumdan ve zamandan bağımsız olarak doğrudan cerrahi müdahalede bulunabilecek. Metaverse, sağlık çalışanlarının ve sağlık çalışanı adaylarının kendilerini geliştirmeleri ve meslek öğrenmeleri konusunda esnek pratik imkanı, erişim kolaylığı, paradan ve zamandan tasarruf gibi yararlarla tıp eğitiminde verimliliğin ve niteliğin artmasına katkıda bulunabilecek. Tıp eğitimindeki büyük sorunlardan biri olan kadavra ve vaka pratiği eksiklikleri Metaverse'ün kuracağı sanal dünya katkısı ile giderilebilecek. Öğrenciler sanal dünyada öğretmenlerinin gözetimi altında Metaverse'te kurulacak senaryolarla mesleki deneyim elde edilebilecek. İnsan vücudunun sanal dünyadaki örnekleriyle ayrıntılı bir anatomi çalışması yapılabilecek. Görselleştirmenin daha detaylı ve erişilebilir olması tıp öğrencilerinin canlıların bedenlerini daha iyi anlamasına ve daha uygun tedaviler üretmelerine yardımcı olabilecek. Tıp öğrencilerinin ve stajyer doktorların kullanımı için yazılımcılarla doktorların işbirliğinde oluşturulacak gerçekçi ameliyat simülasyonları sayesinde öğrenciler hiçbir risk olmadan ameliyat yapmayı öğrenirken doktorlar özellikle risk taşıyan gerçek ameliyatlar öncesinde pratik yapma imkanı bulabilecekler. Harvard Business Review'in yaptığı bir araştırma, VR eğitiminin geleneksel eğitim yöntemlerine kıyasla katılımcıların genel cerrahi performansını %230 arttırdığını gösteriyor. Bu projeye katılan VR ile eğitilmiş cerrahlar prosedürleri ile ortalama %20 daha hızlı ve doğru bir şekilde tamamlamışlar.
Sağlığı sadece insan sağlığı olarak düşünmemek gerekiyor. Veteriner hekimler de Metaverse'te öğretmenler ya da deneyimli veterinerler önderliğinde eğitim alıp sanal dünyada aldıkları eğitimlerin pratiklerini yapabilecekler. Böylece hayvanları uzaktan müdahale ile muayene ederek hayvan temelinde oluşturulacak simülasyonlar sayesinde hayvan anatomisini daha iyi anlayabilecekler. Tüm bunların gerçekleşmesi için öte evrende hazırlıklar sürerken bulunduğumuz evrende METAVERSE ile ilgili kafa karışıklığımız hala devam ediyor. Zaten Neuralink projesiyle ben sizi sanal gerçekliğe aracısız sokabileceğim, başlıklarla gözlerinizi bozmanıza ne gerek var diyen Elon Musk gibi düşünenler bir süre sonra bu konunun popülerliğini yitirip tarihe karışacağını söylerken başka bir grup geleceği Metaverse'te görüp her yer dutlukken çılgınlar gibi sanal arsalar satın alıyor. Nitekim ileride buralar değerlenir düşüncesiyle şu anda en fazla sanal arazi satın alan ülke konumundayız. Atı alan Üsküdar'ı geçmiş. Biz daha bir arsa bile almamışken insanlar arsalarının yanına yat bile eklediler. Biz çok geç kaldık diye hiç dert edinmeyin. Siz arsa almayın, arsa yapın. Bir gün METAVERSE kapısından geçtiğinizde veya geçmek zorunda kaldığınızda tüketenlerin değil, üretenlerin tarafında olun. Bırakın sahneyi gören en ön sıralarda başkaları otursun. Siz sahneye geçin. Geleceği inşa edenler arasına katılın.